Ben Emir Şanlı, Ege Üniversitesi Gazetecilikten yeni mezunum. Burayı gördüğümde, burayı bulduğumda, internetten eriştiğimde mesleki anlamda branşlaşmanın, tarım gazeteciliğinin aslında benim çok ilgimi çekmese de burada bir ihtisas alanını yoğunlaşan gazetecilerle bir araya gelmek, burada Ali Ekber Hoca gibi meslek büyükleriyle bir araya gelmek, onlarla yüz yüze birebir temas kurmak çok değerliydi açıkçası. Ben mesela daha çok veri gazeteciliği üzerine hayatımı, geleceğimi devam ettirmek istiyorum. Burada da işte tarım alanında da verilerle nasıl bir erişme zorluğu ya da kolaylığı var. Burada mesela hocalarımla da bu etkinlik kapsamında konuştum, sordum, öğrendim. Güzel bir etkinlik oldu. O açıdan tabii ki branşlaşmada işte tarım alanında uğraşmak isteyenler için ya da genel anlamda benim için gibi veri gazeteciliğiyle uğraşmak isteyenler için ama birer birer her branşta nasıl oluyor bu işler için öğrenmek için gayet güzel bir etkinlikti. Şimdi de Şeftali Festivali'ni bekliyorum.